Anlat Bakalım Türkiye tüm hızıyla ve kaldığı yerden yolculuğuna Isparta merkezden devam ediyor efendim. Çok yorulduk. Biraz karnımızı doyuralım dedik. O arada da siz değerli izleyicilerimiz için Özcan Kocabıyık, namı değer Pala. Bir lezzet noktasındayız efendim. Ağızlarınızı sulandıracak görseller de ekranda beraber. Ama Özcan Bey'i şu an öncelikle bir tanımak istiyoruz. Merhabalar Özcan Bey, programımıza hoş geldiniz diyoruz.
Teşekkür ederim. Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. Öncelikle misafirperverliğiniz ve lezzetleriniz için çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Şimdi bu macera nasıl başladı? Hangi sektörden, biz biraz sizlerden önce görüştük kamera arkasında ama bir lezzet noktası oluşumu var. Farklı yörelerden topladığınız bütün o tatları Isparta'da burada buluşturdunuz. Nerelerden neler topladınız efendim? Bahçenizde hangi çiçekler var?
Ya öncelikle Doğu'da görev yaparken öğrendiğim kebabı buraya getirdim.
Bu arada hangi görevdeydiniz?
Ben normalde fizik tedavi uzmanıyım. 24 yıl fizik tedavi yaptım. Ama şimdi artık kebapçıyım.
Çok güzel. Şimdi kebapçılık genelde bakıldığı zaman işte doğu, kebap, orada aldığınız o lezzetleri, işin tuhaf kısmı burada gerçekten çok özel lezzetler var. Her yerden alınmış şeyler. Burası çiçek bahçesi gibi diyebiliriz aslında. Kebabın çiçek bahçesi.
Evet, ben yemediğim ya da beğenmediğim hiçbir şeyi restorantıma koymuyorum. Beğendiğim, güzel olan her şeyi de burada sergileyip insanlara sunuyorum.
Zaten buranın şöyle bir özelliği var. Efendim çok fazla çeşit yok. Ama var olan çeşitten başka da zaten bağımlılık yapan bir lezzet noktası, tekrar bahsediyoruz. Peki gelelim. Daha öncesinde bir balık lokantası geçmişiniz de var.
Evet var. Balık restorantım vardı. Büyük bir balık restorantım vardı. Balık ustasıyım. Ama şimdi kebap yapıyorum. İnşallah ileride diğer projelerimde de balık ve kebabı bir arada tutacağım.
Çok güzel. Peki gelelim mutfakta neler pişiyor, burada neler var?
Burada nelerimiz var? Burada çok güzel Batman usulü ciğerimiz var. Zırhta Adana'mız var. Kuzu şişimiz var. Pirzolamız var. Patlıcan kebabımız var. Bir de bize özel mezelerimiz ve salata çeşitlerimiz var.
Özellikle mezeler konusunda kesinlikle Isparta'da çok çok iddialı olduğunuzu kesinlikle referans edebilirim buradan izleyicilerime ve yol düşecek olan herkese diyoruz. Son olarak şu an bizleri izleyen Anlat Bakalım Türkiye izleyicilerine ve Isparta'ya buradan neler söylemek istersiniz?
Ben çok teşekkür ederim Isparta halkına. Bizi çok çabuk kabullendiler. Bize çok yardımcı oldular. Ben hepsini tekrar tekrar bekliyorum.
Hepsine selamlar olsun diyoruz efendim. Büyüme yolundaki hedeflerinizin de devamı olsun diyorum.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Anlat Bakalım Türkiye gerçekten gerek mezeleriyle gerek etleriyle Isparta'da tek alternatif diyebiliriz. Bu lezzet noktasındaki yolculuğumuz kaldığı yerden ve tüm hızıyla devam edecek. Bizden ayrılmayın diyoruz.